Bu ev neden hala süslü? Her şeyi kaldırın. Artık kutlama yapılacak bir şey kalmadı. Burada düğün ya da başka bir tören yapılmayacak. Siz üçünüzün de asla bir kayınvalidesi olmayacak.
Her şeyi kaldırın.
Durga abla, sonsuza kadar Guddan'dan kurtulacağımızı söylemiştin. Nasıl?
Durga, Ece onu geri getirdi. Şimdi ne olacak?
Guddan, sen iyi misin? Senin için çok endişelendik.
Bize haber vermeden nereye gittin? Söylenenler doğru mu?
Akşat oğlum, sen iyi misin?
Bunu daha sonra konuşabiliriz. Önce töreni tamamlayalım. Uğurlu zaman bitmek üzere.
Akşat, sorularımız Guddan'ı çok gerdi. Git ve hemen kalan kınayı getir. Avucunun içine kınayı sür.
Ne olursa olsun bu düğün iptal edilemez.
Şivita? O burada ne arıyor?
Yani kuzenim Guddan'la değil de Şivita'yla mı evlenecek demek oluyor bu?
Evet. Guddan artık benim karım olamaz. Çünkü karım olmaya layık.
Bunu nasıl yapabilirsin Akşat? Buşan bir şey söylesene. Kızımla evlenmek üzereydin.
Kızımla evlenmek üzereydi. Ne yapıyorsun sen? Ben senden rica ediyorum. Lütfen kızıma haksızlık etmeyin. Canınızı sıkan bir şey varsa bunu konuşabiliriz. Ama Guddan'a haksızlık etmeyin. Onu reddetmeyin. Lütfen bu evliliği bozmayın. Size yalvarıyorum.
Birkaç saat öncesine kadar Guddan'la evlenmek istiyordum. Artık istemiyorum. Bunu ne kadar erken anlarsanız sizin için daha iyi olur. Ellerine kınayı sürdüm bile. Ve yarın da bu aileyi idare edebilecek bir kadınla evleneceğim. Hepiniz göreceksiniz. Bu konu hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum.
Böyle tanınmış bir aileden bir teklif aldık. İlk defa doğru bir şeyler yaptığını düşünmüştüm. Hayatında ilk defa bir şey yapabileceğini düşünmüştüm. Ama sen bir şeyi başarsan zaten kendi rekorunu kırardın. Neden orada heykel gibi duruyorsun? Bana ne olduğunu anlat. 2 saattir törenleri tamamlamaya çalışıyordunuz. Ve sen aniden bir yerlere kayboldun. Şimdi geri döndüğüne göre Akşat herkesin önünde düğünü iptal etti. Ve sen tek kelime bile etmedin. Bana doğruyu söyle. Ne yaptın sen? Düğün hiçbir sebep yokken iptal edeceğini düşünmüyorum.
Neden inanmam bu kadar zor söylesene. Her şey gözünün önünde oldu.
Hayır. Guddan'ın sakladığı bir şeyler var. Guddan düğünün iptal edildi. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Anlıyor musun ha? Git. Git de Akşat'a neden böyle yaptığını sor. Düğünü hiçbir sebep yokken nasıl iptal edebilir? Ha, sebebini öğrenmeye hakkım var. Git hadi. Hadi.
Bayan Cindal, bu Guddan'ın hayatı ve bizim saygınlığımızla ilgili bir konu. Akşat bize nedenini söylemeden bu düğünü bozamaz, yalvarıyorum. Bize bir sebep sunmak zorunda. Ayrıca Guddan'ın sebebini öğrenmeye hakkı var.
Ama Akşat bize dedi ki...
Durga! Buşan haklı. Guddan canım. Akşat'a git ve bunu ona sor.
Neyi bekliyorsun? Hadi.
Herkes sana haksızlık ettiğimi düşünüyor. İnsanların benim hakkımda ne düşündüğünü hiç umursamadım. Ama sen gerçekleri biliyorsun. Şimdi ne benimle evleneceksin, ne de ellerine kına sürmek zorunda kalacaksın. Seni tebrik ederim. İstediğin her şey oldu.
Benden kurtulmak istiyordun, öyle değil mi? Ve ne olursa olsun benimle evlenmek istemiyor. O halde söylesene, düğün iptal olduğu halde neden hala mutlu değilsin? Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü geleceği asla düşünme. Benimle evlenmek istemedin. Düğün törenimizden kaçtın. Geri döndükten sonra ailenin nasıl olacağını düşünemedin. İnsanlar senin hakkında kötü kötü konuşurken babanın neler çekeceğini düşünemedin. Çünkü bencildin. Yapman gereken belirli görevler var Guddan ve bunlardan ne yazık ki kaçamazsın. Sorunlarından kaçmak sana çözümü getirmez. Her neyse, bunu sana neden açıklıyorum ki? Senin hayatın nasıl istersen öyle yaşa. Ama aramızda bir şey olduysa bugün onu bitirdim. Bir daha geri dönmeyeceğim. Bu saatten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu anlaşmayı hatırlıyor musun? Bu anlaşma hayatını değiştirebilir. Bunu bir hediye olarak düşün.
Tanrı şahidim olsun, sana yemin ediyorum. Sözümden geri dönmeyeceğim.
Sen bunu imzaladın ve sana dediklerimi yapacağına dair söz verdin. Verdiğim bu sözden seni azat. Artık özgürsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.